Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda sizlere Brookhaven'da yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Hemen videoya başlayacağım, hemen incelemeye anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bir beğeni ve bir abone fazla olması gerek diye düşünüyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bayağı çok da büyük olduğu söylenemez ama yani genel bir güncelleme, güzel şeyler eklenmiş oyuna. Hemen göstereceğim. İlk önce şuradan başlayayım. Bakın burası değişmiş arkadaşlar. Böyle altında camlı bir yapı oluşturulmuş burada. Çok güzel olmuş, çok tatlı olmuş bence. Bakın böyle camlı, e, buradaki ana bizim doğduğumuz yer zaten çoğu güncellemede değişiyor. Bu güncellemede de değişmiş. Hemen şöyle şuradan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bu tarafa gidelim ve burada hemen şu karşı tarafta arkadaşlar bu Rockstar'ın üstünü açmışlar. Burayı değerlendirmişler. Buralarda da yerler var. Oraları da göstereceğim. Şimdi ben de sizlerle birlikte inceliyorum bu arada arkadaşlar. Bakın burada dentist, burada bir e, hekimimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diş hekimi ya da hekim, hangisi bilmiyorum. Bakın burada Brookhaven aile şeyi falan yazmışlar. Burada gördüğünüz gibi böyle bunu alabiliyoruz. Bundan koymuşlar buraya bir tane. Gördüğünüz gibi burası e, rezervasyon yeri gibi bir şey. Burada oturup sıranızı bekleyebiliyorsunuz vesaire. Bakın böyle oturuş animasyonları da çok değişik, yani değişik değişik animasyonlar koymuşlar. Burada da burayı yöneten e, burada kasiyer mi denir? Yani rezervasyon yaptıran kişi e, hani oturuyor arkadaşlar. Kasiyer çok yanlış bir kelime oldu ama anladınız işte. Buradan içeriye giriyoruz. Bakın buraya geldiğimizde hemen burada böyle bir alet var arkadaşlar. Bu e, diş için veya göz için bilmiyorum. Böyle yukarıya kaldırıp şey yapabiliyorsunuz. Bakın buraya çenenizi koyuyorsunuz galiba. Şöyle çenenizi böyle ayarlıyorsunuz falan filan. Ondan sonra muayene falan filan yapılıyor. Bir şeyler yapılıyor. Ben yani, yani doktor olmadığım için <laughs> bilmiyorum doğal olarak arkadaşlar ama böyle bir alet var burada gördüğünüz gibi. Böyle aşağıda indirebiliyoruz bayağı bir sonuna kadar. Hemen bu taraftan devam ettiğimizde burada bir muayene odamız var arkadaşlar. Bakın burada e, buraya yatabiliyoruz. Burada muayenemizi oluyoruz. Şurada televizyonumuz var. Hemen televizyonu görebiliyoruz. Bakın buradan gördüğünüz gibi şöyle bir televizyonumuz var. Burada arkadaşlar böyle bir şey var. Bu ne bilmiyorum. Böyle mavimsi bir şey var arkadaşlar. Yani gerçekten neye benziyor bilmiyorum. Burada bir oturak var. Bu doktor için arkadaşlar. Doktorun tedavisi için. Örneğin şöyle göstereyim. Bakın buradan bu aracı alıp e, şu an tabii ki elime gelmedi. Bir dakika. Şöyle mesela e, bu animasyonu yapıp şu şekilde arkadaşlar böyle hani tedavi ediyormuş, muayene ediyormuş gibi yapabilirsiniz ya da bununla da aynı şekilde yapabilirsiniz. Şununla. Bu şekilde böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir kısım eklenmiş buraya. Bakın burada da değişik değişik dolap gibi şeyler var. Burada küçük bir bilgisayar tarzı bir şeyimiz var. Küçük bir bilgisayarımız var, monitörümüz var. Buradan devam ettiğimizde hemen burada da aynısının arkadaşlar e, ters versiyonu var. Gördüğünüz gibi burada televizyon, monitör, e, burada oturacak bir yer var arkadaşlar. Ters oturuyoruz. Burada gene e, bu muayene şeyinden var. Burayı zaten gösterdik arkadaşlar. Tamamdır. Burası bu şekilde arkadaşlar. Burada da buraya yeni bir e, kısım açılmış. Gördüğünüz gibi böyle bir boş bir yerimiz var. Burası da sonraki güncellemede değerlendirilecek büyük ihtimal. Buraya sonraki güncellemede bir şeyler eklerler. Bakın şu kısım arkadaşlar, şurası. Burada Starbucks Cafe var arkadaşlar. Burada hatırlarsanız burada temizlikçi de arkadaşlar yakında geliyor yazmış ve burası artık Starbucks, yani kahveci olacak arkadaşlar. Bu restoran tamamen kahve e, şey olacak. Kahve dükkanı olacak. Alt kısımda bir değişim var mı? Hemen şöyle çok hızlı bakmak istiyorum. Bu kısımda bir değişim yok arkadaşlar. Hemen tekrar yukarıya çıkalım. Burası sonraki güncellemede büyük ihtimal, bundan sonraki güncellemede arkadaşlar e, şey olacak, yani kahveci olacak, büyük ihtimal değil olacak. Burada kütüphanemiz var. Kütüphane gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kütüphane ve kitaplar yazmışlar. Bakın böyle bir kısım var. Işıkları açıp kapatabiliyoruz.
Bakın burada gene kitaplıklarımız var. Bunların içinde falan bir şey vardır ya da tıklanılan bir şey vardır. Bu arada söylemeyi unuttum. Yani bu güncellemede büyük ihtimal yeni gizemler, yeni şeyler vesaire eklenmiştir ama ben bu videoda yani sizlere arkadaşlar sadece güncellemeyi tanıtacağım. Diğer sonraki videolarda daha detaylı anlatırım. Bakın hatta burada zıplayabildiğimiz bir kısım var. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle bir tavan kısmı var arkadaşlar. Burada çok bir olay yok yani. Sadece buraları zıplayabiliyorsunuz anlaşılan. Küçük bir kütüphane arkadaşlar. Oldukça küçük, e, mütevazı bir kütüphane ama güzel olmuş, tatlı olmuş bence. İyi değerlendirmişler yani. Üst katı da var buranın. Oraya nasıl çıkıyoruz bilmiyorum. Şuradan galiba. Aynen buradan. Burada arkadaşlar e, postahane e, gibi bir yer var arkadaşlar. Postane var burada. Bakın burada böyle bir şey var. Bu yeni bir araç bu arada. Bakın şöyle bir yeni bir araç, araç eklendi oyuna. Buradan mektup yazabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu anda yazılmıyor ama böyle bir şey var en azından. Bakın burada Brookhaven e, postane ofisi tarzı bir şey yazıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir kutu var. Hani buraya kutuları falan doldurmuşlar. Burası bir kargo şey gibi postane arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi buradan meslek alabiliyorsunuz. Postacı mesleği. Burada arkadaşlar buraya giriş çıkış var. Garaj gibi bir kısım var burada gördüğünüz gibi. Buraya hani e, araç park edebilirsiniz. Fakat postane için yeni bir araç oyuna eklenmiş mi? Böyle bir araç eklenmiş. Bakın böyle bir şey eklenmiş. Bunu birazdan daha detaylı deneriz. Aa bakın buradan da arkadaşlar burayı böyle açabiliyoruz. Şu tuştan çok güzel olmuş bence. Tatlı olmuş. Şuradan üst kata çıkalım hemen. Üst katta arkadaşlar gördüğünüz gibi Brookhaven Shelter diye bir yer var. Brookhaven tesisi tarzı bir şey. Burada bir tesis var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük bir yer var. Böyle insanlara yardımcı olmak için e, yani kurulmuş bir yer gibi duruyor açıkçası. Burada e, böyle değişik bir yer var. Bunlar yemek şeyi gibi duruyor. Hani böyle yemek açılmamış yemek kutuları gibi duruyor. Burada değişik şeyler var. Burada küçük bir restoran havası var arkadaşlar böyle e, bir otel restoranı gibi. Bakın burada burası ne olayı ne buranın bilmiyorum. Böyle hastalarla ilgilenen bir kısım olabilir ya da insanların dinlen, direndiği bedava bir kısım olabilir aynı şekilde. Bu tarafa geldiğimizde burada arkadaşlar lavabomuz var. Gördüğünüz gibi normal bir lavabo, çok bir özelliği yok gibi duruyor. Yani burası da bu kadardı sanırım. Şimdi okul ve anaokulunda değişiklikler var. Onları da göstereceğim ama ilk önce şu aracı bir deneyelim. Oo bir dakika, bu neymiş abi ya? Bu neymiş? Bir dakika, şuna bastığımızda ne oluyor? E şu an kullanamıyor muyum bunu? Bastığımda hiçbir şey olmuyor şu anda abi. Neden olmuyor? Olması gerekiyor aslında ama olmuyor. Bunlarla büyük ihtimal böyle yukarı aşağı falan yapıp araba falan taşıyabiliyoruz. Araç taşıyabiliyoruz. Hatta bir daha spamlamayı deneyeyim. Belki şu anda çalışmamıştır. Şöyle yapalım. Hemen binelim. Böyle basıyorum ama şu anda basmama rağmen hiçbir şey olmuyor. Belki bir hata olmuştur arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. Yani basmama, basmama rağmen şu an hiçbir şey olmuyor gerçekten. İlginç ilginç ama büyük ihtimal arkadaşlar bunlarla bunu aşağı ve yukarı yapıp buradan araç alıp araç taşıyorsunuz arkanızda. Oyunun fotoğrafında öyle bir görsel vardı. Onun dışında havaalanında bir değişiklik var mı? Ona bakmak istiyorum ve havaalanında bir değişikliğimiz yok. Sanki varmış gibime gelmişti ama yokmuş. Şunu bir hızlandıralım bu arada arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş olmuyor. Hemen buradan anaokulundan devam etmek istiyorum. Sonra bir yer daha göstereceğim. Bakın anaokulu değişmiş. Gayet güzel olmuş. Eskisinden bence bin kat daha iyi. Bakın böyle küçük bir değişiklik. Burası ayrılmış gördüğünüz gibi. Böyle bir kısım oluşturulmuş. Bu böyle burada daycare falan yazıyor. Adoption Center yazıyor. Burada çocuklara evlat edinme kısmı. Bakın böyle bir kısım yapmışlar. Böyle oyun alanı gibi güzel duruyor. Buradan hemen üst kata çıkalım. Üst katta çok güzel bence. Eskisinden bin kat daha iyi. Bakın böyle bir kısım. Gördüğünüz gibi burada gene çocukların oynayabileceği kısımlar var. Böyle böyle güzel yani arkadaşlar. Buradan gene aynı şekilde buradan parka çıkabiliyorsunuz.
Burada da böyle bir küçük bir güncelleme var. Çok bir olayı yok ama gayet tatlı olmuş, gayet güzel olmuş diyebilirim. Okulun arkadaşlar sanırım şuralar daha farklı bir renkte arkadaşlar. Buradaki kısımlar kırmızı olmuş. Galiba maviydi, kırmızı yapmışlar ve bence daha güzel durmuş. Yani benim gözüme çarptı direkt, belki de hiç değişiklik yoktur ama okulun içinde bir farklılık var mı bilmiyorum açıkçası. Onun dışında hemen şu taraflardan bakmak istiyorum. Burada bir farkımız var mıydı? Burada bir değişikliğimiz var mıydı? Burada bir değişiklik vardı diye hatırlıyorum ama yokmuş abi ilginç bir şekilde. Okey, tamam. Şimdi yeni bir ev gelmiş mi ona bakalım hemen. Şöyle bir bakalım. Yeni bir ev geldiyse o evi de inceleyelim tabii ki. Bakalım bakalım bakalım. Şu an yeni bir ev, evet gelmiş. Bu ev gelmiş arkadaşlar. Bir de şu ev gelmiş galiba. Tam bilmiyorum. Ben bir tanesini inceleyeceğim. Sadece bunu inceleyeceğim. Bu arada bayağı bir ışık var evde. Çok büyük bir ev olduğunu zaten buradan anlayabiliriz diyecektim ve bayağı büyük gözüküyor. Bu ev gelmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi abi evin girişi zaten bir sıkıntılı. Gördüğünüz gibi evin kendine özel bir gölü var. Bu gölün altında bir şey var mı? Bir bakalım. Yani yok gibi duruyor ama vardır bence. Bakın burada küçük köprülerimiz var. Köprülerden geçip içeriye girebiliyoruz. Altta da kocaman bir garaj var. Hemen buradan bir içeriye girmek istiyorum. Evet, evet ev bayağı değişik, bayağı büyük. Alt katı falan da var. Bakın burada kocaman bir televizyon var. Gördüğünüz gibi burada oturacağımız yerler var. Oturma odası gibi burası. Burada gene oturma odasına bağlı bir mutfak var ve hemen yanında arkadaşlar e, oturacağımız masamız var. Peçeteler falan da burada hazır. Televizyonu kapatalım. Bakın burada bir şöminemiz var. Klasik yani her, her evde var zaten. Burada dolaplarımız var. Özel bir dolabımız var mı diye bakıyorum. Yani çoğu evde olmayan özel bir şeyimiz var mı diye bakıyorum. Fakat yok arkadaşlar. Buraya baktığımızda buralarda neler var? Burada bir bilgisayar masası var ama masa çok hoş yani. Çok havalı bir masa. Bakın böyle de kullanabiliyoruz. Gayet güzel. Mouse falan da var arkadaşlar. Güzel duruyor. Burada bir e, odamız var. Gördüğünüz gibi banyomuz var ama banyonun e, camları dışarıya bakıyor. Yani herkes görebiliyor buradan. Böyle arkadaşlar. Şimdi buradan hemen bir garaj tarafına mı çıkalım? Yok. Üst kata çıkalım. Ondan sonra alt katlara ve garaja bakarız. Şuraya da kapatalım. Buradan yukarıya çıktığımızda burada böyle değişik bir koridor var. Tamam, buradan içeriye girelim. Burada bir yatak odası. Güzel. Gay- gayet güzel bir yatak odası. Burada bir aynamsı bir şey var. Burada böyle bir oda var. Bu neymiş? Ha tamam. Kıyafet odası ve banyo aynı arkadaşlar. Aynı yerde. Değişik, güzel. Güzel, evet, gerçekten güzel. Burada gene e, şeyimiz, klozetimizi buraya koymuşlar. Bu da güzel bir fikir olmuş bence. Hemen buraya bakalım. Burada e, şu odadan devam edelim hatta. Bakın burada da aynı odanın biraz daha farklısı. Ranzalı, ranzalısı var bakalım burada. Burada özel bir tuvalet yok yani doğal olarak. Zaten diğer odada vardı. O yüzden yok. Burada bir şeyimiz vardı. Var mı? Burada gene bir yatak odası. Bu evde bayağı bir yatak odası var. Zaten büyük bir ev gördüğünüz gibi böyle bir odamız var. Burası da güzel arkadaşlar. Şimdi alt kata inelim. Ben orayı merak ediyorum. Şuradan alt kata bir inelim bakalım. Burada bir duş var ama böyle açık duş. Çok değişik bir duş arkadaşlar. Aha, burada çünkü havuz var. Havuza girmeden önce ve girdikten sonra duş almak için bir havuzumuz şey duşumuz var burada. Buna basınca havuzun ışıkları yanıyor. Buna basınca ışıklar kapanıyor. Burada değişik bir ee, bu ne denir ki buna abi? Sigorta şey gibi bir şey var ya, bilmiyorum. Enerji şey gibi. Bu tuş ile garajı açabiliyoruz galiba. Aynen öyle, bakın garaj. Aynen az önce baktığımız kısım. Yani özel bir havuzu var arkadaşlar ve bir de kaplıcası var. Çok güzel. Evet, ben bu evi çok sevdim. Gerçekten çok iyi bence. Yani umarım unuttuğum bir şey yoktur. Şöyle bir e, hani uzaktan bakmak istiyorum. Unuttuğum bir şey varsa onu da göstereyim ama sanırım yok arkadaşlar. O zaman bu video da bu kadardı. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.